Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Evet, Eyüp abim de geldi. Abi hoş geldin.
Merhaba Fikret abi.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nerelerdesin sen ya? Bu da benim birader arkadaşlar.
Merhabalar.
Pamucağa girdik.
Aynen abi.
Çok kalabalık. Oltalarımızı yavaş yavaş kuruyoruz. <laughs> Denizin içinde güzel güzel böyle çocuklar eğleniyor. Çok güzel bir İzmir havası ama rüzgar var. Çadırımızı kurduk. Eşyalarımızı birazdan indirelim. Gece de çadırımız var. Gerekirse çadırımızda da uyuruz. Hedef balık ne Eyüp abi, hedef balık?
Hedef balık bugün mırmır alacağız.
Mırmır. <laughs> Yapma. <laughs> Mırmır mı diyor?
Fikret abi benim de mırmır alacağız bugün.
Yapma abi, ben minekop peşindeyim abi.
Bırak bakalım başka balık gelirse göreceğiz. İnşallah bakalım göreceğiz abi.
Çupra minekop peşindeyim.
Olabilir.
Ama ben şöyle düşünüyorum abi. %70 mırmır. Kalan %20 çupra denk gelirse gelir. %10 minekop.
İnşallah abi bakacağız.
Bir de şu kalabalığın gitmesi lazım arkadaşlar.
Bakacağız. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz abi.
Deneyelim yavaş yavaş malzemelerimizi indirelim. Yani ben oltamı kurdum.
Ben getireceğim abi takımları.
Eyüp abi de şimdi bir yardım ederiz. O da malzemelerini kursun.
Getireyim abi bunu.
İğnelerimizi, yemlerimizi bilahare göstereceğiz arkadaşlar. Takipte kalın, seviliyorsunuz. Arkadaşlar oltanın bir tanesini hazırladım. Birisinde Yuki'nin AX63 iğnesini kullanıyorum. Bu mırmır ve çupra için bu iğneyi kullanacağım. Diğer kamış için de daha büyük minekop gelme ihtimali var. Onda da Owner Mosquito Hook 1 numarasını kullanacağım arkadaşlar. Bu iğneye de muhtemelen sülnes takacağım. Sülnes üstü boru kurdu saracağım. Yemlerimiz, boru kurdumuz var. Mamonumuz var. Sülnezimiz var. Şu an 125 gram kurşun kullanıyorum. Belki gramajı biraz daha 135-140 gramlara kadar çıkartma olayımız olabilir. Sahil hala çok kalabalık. Biz biraz daha bekleyeceğiz. Muhtemelen zaten balığı da gece yapacak. Hazırlığımızı yapıyoruz. İğnelerimi taktım. Bir tane kamışımın, dediğim gibi bahsettiğim iğneyi taktım. Şimdi yemimizi takarız. Ufak ufak mangal hazırlıklarına başlarız.
Ondan sonra da avımız başlar arkadaşlar. Takipte kalın. Ayrıca abone olursanız, bizi takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Hepimize rast gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar yem olarak süllezimiz var. Mamunumuz var. Birkaç haftalık Çin kurdumuz var. Ve bir miktarda boru kurdumuz var. Gece boru kurdu kullanacağız. Ve sülnes kullanacağız. Mamun da deneriz. Bakalım balık hangisine denk gelecek. Oltalarımızı kurduk. Havanın biraz daha kararmasını bekliyoruz. Hava biraz daha kararsın. Avımız başlayacak. Sabırsızlıkla bekliyoruz av yapmayı. Güneş biraz daha bassın. Eyüp abi hangini takacaksın?
Abi şu neyi takacağım? Bu da evet.
Bu da o. Nasıl neymiş bu? RTS RD2. Sarı bir iğne bu. Sarı mı?
Kırmızı.
Ha, kırmızı.
Aha.
İki iğneye de bunu takacaksın, iki oltaya da.
Yo, bir onu takacağım abi.
Diğerine.
Diğerine bakıyorum şu anda abi. Onu seçmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar bu arada çok rüzgar var. Mikrofonumuz yok, kusura bakmayın. Evet, bu da mır mır mıra çalışır abi. Bir de bunu deneriz.
Evet, bu da onu takacağım.
Farklı iğne kullanırsak onu da size belirtiriz arkadaşlar. Yani iğneyi değiştirirsek size bilgi vereceğiz. Eyüp abicim başarılar diliyorum.
Teşekkürler abi.
<laughs> Hazırladın mı takımları?
Abi şey takımları hazırladım.
Oo güzel. Neylerle geldin bugün?
Trikaları geldim abi.
İthal kannalarla geldim. İkisi de ithal kanna.
Evet abi.
Aa, maşallah. Arkadaşlar birazdan avımız başlayacak ama hala çok kalabalık. Zaten erken aslında, benim için erken bir saat burası. Biraz daha şöyle gün batımına yakın bir saatlerde avımız başlar. Var mı abi yardım edilecek bir şey?
Teşekkürler abi. Sağ ol.
İyi, bir şey olursa haber ver abi. Her şekilde yardım edilir. Sana bir şok yapalım biraz sonra.
Tamam yapalım abi.
Haber ver abi, tamam.
Değiştirelim şunu.
Tamam abi.
Eyüp abi gene aceleye getirdi.
Haber vermeden çektim.
<laughs> İlk balığı aldık arkadaşlar.
Kusura bakma Fikret abi.
Bir tane güzel canavar gibi bir tane limit üstü mırmırımız var.
Evet. Güzel. Limitin üstünde abi. Aynen. Aynen.
Eyüp abi bize haber vereydin iyiydi Eyüp abi. Olsun abi.
Olsun.
Demek ki balık var.
Balık var.
Mırmırı veren Allah çuprayı da verir.
Verecek. Verecek abi.
Nasip. Nasip abi. İyi abi hadi bakalım.
Eyvallah.
Devam. Ama ben sana dedim demin o üstünde var dedim. O güzel vurdu. Şimdi bir de bak ben vuruş aldım soldaki oltaya. Belki bende de vardır ha.
Ben bak şimdi bakayım çek. Ben çekeyim onu.
Efendim?
Ben çekeyim seni abi.
Tamam canım. Abi çok güzel vur ya. Hadi bir daha. Abi bu muhtemelen üstünde abi. Bak şimdi çekeceğim gelecek muhtemelen.
Evet. Evet Fikret abi.
Hadi bir daha vursun diye uğraşıyorum da. Akşam suyu yavaş yavaş başlıyor abi. Abi tut bakalım bir tasmalayalım şunu ya. Abi var. Abi var.
<laughs> Fikret abi yüzün gülüyor maşallah. <laughs>
Abi balık alınca yüzüm gülüyor ya. Ama pek büyük bir şeye benzemiyor.
Olsun abi.
Abi yok gibi de olabilir ha.
Deneyeceğiz abi, göreceğiz.
Yok güzel bir.
Sana yüz olur abi.
Al sana küçük bir şey var.
Olsun.
Biraz önce bir tane minekop aldık. Ufak bir minekop. Onu da koy. At. At abi.
Bu arkadaşlar çok ufak bir
Evet.
Bunu atalım abi ya.
Evet, salalım onu.
Bunu salalım abi. İğneyi yutmadıysa ki yutmadı. Yok abi bu. Bu gırtlak abi bu.
Maalesef.
Ve iyi, büyük iğne taktım buna. Minekop için çalışıyorum. Büyük minekop için çalışıyorum.
Aynen.
Ufaklar geliyor. İğnemiz küçük değil ama yutmuş abi. Alacağız bunu.
Alacağız artık. Mecbursun abi. Rast gelsin abi.
Eyvallah abi, sağ ol. İbo galiba var bunda. Balık olma ihtimali büyük. Var var İbo var.
Hadi bakalım.
Ya gel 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 davetini. İbo gün batımının güzelliğini görüyor musun? Baksana bak.
Evet. Çok güzel.
Güneşin batışına bak bak. Geliyor mu? Aa dur.
Hayda yetişemeyeceğiz size bugün.
Şunu çekeyim hemen geliyor. Geliyor mu abi?
Size yetişemeyeceğiz bugün.
Bende de var. Bende de var. Hemen yetişeceğiz sana. Ne var bizde? Hoppa.
Haydi bakalım. Rast gelsin.
Yavru.
Başladı.
Bu yavru bir tane minekop abicim. Bunu kurtaracağız, denize geri atacağız.
Tamam.
Çok küçük.
Tamam. Öpeceksin, yollayacaksın.
Yutmadıysa bunu kurtarıp hemen denize atacağız. Var mı Eyüp abi?
Tamam. Eyüp abiye devam.
Bende minekop var. Ufak İbo gel. Vallahi arkadaşlar bunu kurtarabilirsek. Ulan. Arkadaşlar bunu muhtemelen kurtarıp denize atacağız biraz sonra arkadaşlar. Çok küçük bir tane minekop. Hepimize rast gelsin. Var galiba bunda.
Abi abi. Bak ya. Güzel.
Allah Allah. Yok gibi sanki. Varsa da küçük gibi. Yok abi altına ne yapıyorsun ya? Vallahi var bunda balık var. Abi kaç abi. Muhtemelen senin üstüne bile atabiliyor ya. Sağla at arkadaş. Ben söyledim ya. Lan bunda balık var İbo.
Olur. Severiz. Ailece.
Eyüp abi gel güzel balık geliyor gel. Vallahi güzel balık geliyor. Yani bana öyle geliyor. En azından demitler kadar değil. Demitlerden biraz daha büyük. Ne geldi? Ne geldi?
Bir tane daha mırmır geldi. Ve arkadaşın misinası da burada. Ben nasıl yapacağım abi bu işi? Neyse arkadaşlar, küçük bir tane daha minekop. Bunu da suya geriye atacağız.
Aynen.
Yapacak bir şey yok. Bunu da geriye iade.
Öpücükler şelale ak.
Evet.
Yani abi geldi onlar.
Evet abi, köfteler ne alemde ya?
Oldu abi.
Köfteler oldu abi.
Oldu mu?
Oldu abi.
Oldu. Allah, ekmekler de kızarsın. Arkadaşlar saat 9.30 oldu. Balıktan yana pek şansımız yok. 3 tane küçük minekop var. Bir tane mırmır var. Bundan sonra gelecek olan balıkları hasretle bekliyoruz. Karnımız acıktı.
Abi yanacak.
Şöyle bir yemeğimizi yiyelim arkadaşlar müsaadenizle. Ekmekler yandı abi.
Sen abi.
Oh. Abi nasıl gidiyor? Var mı sende vuruş falan?
Hiç vuruş yok abi ya.
Senin bir tane sağdaki arkadaş kopardı.
Kopardı maalesef. Bir acemi şeyine uğradık.
Yapacak bir şey yok. Evet, yapacak bir şey yok abi. Balıkçılık bu. Sağında soluna ters adam varsa sakatlasın.
Maalesef. Maalesef. Keyfi kaçıyor işte.
Keyfi kaçıyor işin.
Aynen. Ama şu anda boşaldı biraz.
Sağda, soldaki mi?
Soldaki, sağdaki gitti.
Sağda ha.
Sağımdaki gitti abi.
O gittiyse rahatsın o zaman, tamam.
Ondan sonra biraz daha rahat olacağız.
Tamam.
Abi sen şunlara.
Abi bunları bir şey yapalım. Arkadaşlar bize afiyet olsun. Avımız devam ediyor.
Al sana köfteler.
Eyüp abi balık var dedi.
Evet abi. Güzel balık var abi.
Var dedim. İyi hadi bakalım. Oo. Hadi inşallah abi.
Yosun değilse abi güzel balık.
Yok yok. Ucundan belli abi. Ben vuruşları görebiliyorum şu anda. Bakalım nasibimizde ne var abi? Geliyor mu? Var mı vuruş kafa falan?
Evet ufak ufak bir şeyler oluyor abi.
Ufak tefek bir şeyler oluyor.
Kaçırmazsak alacağız abi inşallah.
İnşallah. İnşallah büyük bir şeydir ya.
Bakalım abi.
Allah Allah. Ufak ufak minekoplar geliyor, mırmırlar geliyor. Gerçi mırmırlar fena değil de minekoplar küçük.
Evet küçük balık var abi.
Evet. Çoğunu saldık zaten minekopların abi.
Aynen.
Yutanları mecburen aldık. Yani ufak yine de kullanmıyoruz. Ama bakalım nasibimize ne göre. Yaklaştı mı? Al abi, çek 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 çek. Kaldır abi. Çok güzel abi Kabalidaki. Harika. Kaldır abi bakayım. Oh. Maşallah.
Evet abi.
Güzel Eyüp abicim. Tebrik ediyorum.
Eyvallah.
Tebrikler.
Kavalidaki.
Kabul et abi.
Abi şahane kaldık.
Güzel güzel.
Çok güzel bir balık.
Güzel balık geldi abi.
Hadi ya inşallah ya. Bize de böyle devamı gelsin inşallah.
Gelecek abi.
Boru kurduna mı geldi abi?
Yok sünnete geldi abi.
Sülneze geldi.
Evet.
İyi. Çok güzel abi.
Tutmuş abi.
Tutmuş değil mi abi? Neyse abi tebrik ediyorum seni.
Teşekkürler.
Devamı bize de gelir inşallah.
İnşallah abi.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Tamam abi.
Solumdaki değilse balık bende. Ya solumdakini çekiyor. Hayırlısı bakalım İbo. Var gibi İbo, var var var.
İnşallah.
Var var var.
İnşallah. Hadi bakalım.
Var sülnez vardı burada.
Hadi bakalım.
Sülnez takmıştım buna.
O mumbar gibi olan mı?
Hop. Aynen öyle.
Bitti onun işi. Büyük o zaman bu.
Büyük sülnez vardı ya bunda.
Aynen. Gelen de büyüktür.
Yani pek büyük değil ama var yani.
Olsun.
Gel. Gel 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 gel. Eyüp abi.
Geldi mi?
Gel abi gel.
Vallahi geliyor. Muhtemelen bir şey geliyor. Var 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 var. Vallahi İbo bak parlıyor parlıyor. Görüyor musun? Bak bak bak.
Aynen. Aynen.
Oo çok güzel ya.
Bak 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 bak.
Çok güzel boy abi.
Vay arkadaş.
Hoppa.
Ver eline kop ya.
Hoppa.
Çok güzel boy abi.
Güzel abi.
Güzel güzel.
Ya,
Güzel. Haydi rastgele.
sağ ol abicim. Eyüp abi.
Efendim?
Konuşma abi.
Vuruş var mı abi?
Vardır. Muhtemelen var. Bu yarım saattir bir sallıyor sallıyor ama.
Hadi abi rast gelsin.
Var.
Oo, balık var onda.
Bunu yakına attım yalnız biraz ha.
Olsun. Sakin sakin çek abi.
Evet, güzel güzel. Geliyor abi.
Geliyor mu abi?
Geliyor valla. Geliyor abi geliyor.
Ağır ağır çek abi ya. Hadi bakalım.
Ya yosunların içinde.
Yosunlarla beraber geldi abi.
Yosun da var. Abi bir adet mırmır yanında salatasıyla beraber geldi ha.
Bu çok.
<laughs> Yanında salatasıyla beraber geldi.
<laughs> Maşallah. Süpersin ya.
<laughs>
Maşallah. Çok güzel.
Ama doğru değil mi?
Evet evet.
Bak balık Allah yanında salata da gönderdi bunu.
Avımız güzel devam ediyor.
<laughs> Mırmır. İyi ya. Aldık bir tane mırmır. İnşallah devamı gelsin abi ya.
Bereketli olsun abi.
Sanki böyle zayıf gidiyor biraz.
Olsun.
Teşekkür ederim abi.
Evet Fikret abi balık var galiba.
Abi ağırlık hissediyorum.
Balık olabilir mi abi o ağırlık?
Olma ihtimali var abi.
<laughs> Yani
Var. Olma ihtimali var.
Demin buna bir vurdu.
Evet, ufak ufak bir dokun.
Ondan sonra devamı geldi.
O balık gibi abi.
İnşallah abi de ağırlık var. Yosun değilse eğer, ama kafa falan yok.
Yutmuş olabilir abi.
Geliyor mu? Var mı?
Evet abi, balık.
Var abi.
Balık var. Balık var. Güzel balık. Oo.
Bir tane daha mire ya arkadaş.
Abi mine kopçu. Mine kopçu oldum bu gece.
Salatasıyla beraber geliyor da abi. Abi salacağım, bunu da salacağım. Yapacak bir şey yok abi.
Sal abi bunlar. Bunu sal abi.
Balıklar sağlam büyüyor.
Ufak balıklar. Evet.
Tamam, salatasıyla yanında ama daha büyüğünü bekliyoruz abi.
İnşallah büyü gelir abi.
O bize birazcık ufak kalır.
Bekliyoruz abi.
Atalım gitsin biz abi ya.
Evet. Atalım abi.
Sağ olasın abi. Arkadaşlar sabahı yaptık. Birkaç atışta sabah deneyeceğiz. Birkaç arkadaşımız uyudu. Biraz daha deneyeceğiz. Çok yosun var. Yosun çekiyoruz. Balık pek kayda değer balık alamadık. Ufak 30 santimlik minekoplar denk geldi. Onları suya geriye iade ettik. Birkaç tane mırmır aldık. Arkadaşımızın biri bir tane güzel kavalidaki aldı. Yani pek tadı yok. Uğraşıyoruz. Uğraşmaya devam arkadaşlar.
Var.
Eyüp abi.
Var.
Neyi gösteriyorsun? Söyle bakayım.
150 metre, 15 metre çok var, 165 metre.
Attın.
165 metre gitti.
Bitirdin mi ipi?
Bana 165 metre gitti.
165 metre gitti.
Evet bak.
İyi, çok iyi abi.
Bak abi.
150 metreyi sen zaten buna benim demin gözümün önünde sardın.
Evet sardım. 15 metre çok yaptık.
15 metrede şok yaptın.
165 metre bitti işte abi.
Abi ve hiç zorlanmadan attın biliyor musun?
Hiç yapıştırmadım.
Ama kamışın farkı abi ya. Bunda kaç metre ip var? Bak.
Onda 300 metre ip var abi.
Ha iyi. Ben rahat rahat atabilirim yani.
<laughs> Atabilirsin abi.
<laughs> Elimde kalmasın.
İyi. İyi bir de ben atayım bakayım senin kamışla.
Gördün mü abi bak.
Maşallah var abi. Buyurun. Buyurun.
Geldim abi.
Buyur abi. Bir de ben atayım. Ama bak şimdi emanet kamış ya abi. Ben fazla abanmam.
İstediğin gibi atarım. İstediğin gibi.
Emanet abi. Burada Multegra var değil mi?
Hayır o şey MGS.
Kapı MGS tamam. En sevdiğim. 300 metreyi bitireyim mi sana?
Hadi abi.
Atamadım. Atamadım. Arkadaşlar selamlar. Pamucak'taydık bugün. Eyüp abi benle beraberdi. Bir de canım kardeşim İbo biraderim. O da vardı. Abiler ne yaptık biz bugün? Tadını aldık mı derseniz tadını aldık. 30 santimlik mırmırlar, minekoplar denk geldi. Suya atabileceklerimizi attık. Ufak o minekoplar bayağı büyüyen bir cins. Ama yutanları mecburen almak zorunda kaldık. Mırmırlar aldık. Eyüp abim güzel bir tane kabalidaki aldı. Seyredeceğiniz zaman göreceksiniz zaten. Biz yavaş yavaş avımızı bitiriyoruz. Abone olursanız seviniriz. Like tuşuna basarsanız seviniriz. Desteğinizi esirgemezseniz seviniriz arkadaşlar. Eyüp abi sen ne diyorsun?
Teşekkürler abi babanın.
Memnun musun?
Çok güzeldi. İyi, eğlendik. Güzel vakit geçirdik. Güzel güzel balıklar aldık.
Takoz çuprayı aldık. <laughs>
Evet. Güzel balıklar aldık. Eğlenceliydi. Keyifliydi.
Eğlenceliydi.
Evet.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu haftalık bizden bu kadar. Görüşmek üzere.